Evet arkadaşlar, şu an Lada Niva Türkiye grubundan organize olarak Osmaniye, Adana ve Gaziantep'ten gelen Lada Niva severleri Osmaniye Düziçi'nde Asaf Bey ve Ali Bey'in misafiri olarak onların koordinatörlüğünde yaptığı güzel bir organizasyona katılıyoruz. Yaklaşık on araçlık bir e, Niva grubuyuz. Sabah bizleri karşılayan, sıcak ilgi gösteren Asaf Bey ve Ali Bey, Sayın Belediye Başkanımız Ökeş Bey, güzel bir kahvaltının ardından şu an Dumanlı yollarında Osmaniye Düziçi Dumanlı yaylasına doğru zorlu yollarda yaklaşık on araçlık bir konvoyla hareket ediyoruz. Doğa çok güzel, manzara çok güzel. İnsana iyi ki Lada Niva sahibiyim dedirten yollar. Bu yollarda Lada Niva'yla seyahat etmek gerçekten ayrı bir zevk. İnsanı özgür hissettiren bir duygu.
Tuzluyurt Yaylası'na gidiyoruz şu an ilk önce.
Şu an tabeladan da okuyacağınız gibi Tuzluyurt Yaylası'na doğru dönmüş bulunmaktayız. Konvoy başımız ileride bize mihmandarlık yapıyor. İlk fırsatta size aşağının manzarasını da gösterecek. Yine grubumuzun moderatörlerinden Mehmet Bey şu an direksiyonda. Mehmet Bey, yolculuk nasıl geçiyor?
Gayet güzel, manzara da güzel. Aracımızda herhangi bir sorun çıkartmıyor. Grup arkadaşları da uyumlu ve hepsi birbirinden değerli insanlar. Düziçi'de çok güzel gezilmesi gereken bir ilçe. Çok güzel bir gezi gidiyor şu ana kadar.
Evet. Direksiyon başında Mehmet Bey'in ilgisini de çok dağıtmayalım. Evet, şimdi yollar çok virajlı olduğu için konvoyumuz tam olarak görünmüyor arkadaşlar. Virajlarda konvoyun diğer araçlarını da görebiliyoruz.
Hüseyin, senden bir hararet saatini çekmeni istiyorum.
Şu an yaklaşık bin metrelik bir